Ya bu ne ya, arkadan çanta gözüküyor.
Evet. Şu anda Nilhan Sultan Köşkü'ne geldik. Burası Üsküdar'ın en nezih mekanlarından. Önümüzün sahil olduğu güzel bir alan.
Ya Serkan, bunu sen mi çeksen acaba?
Ben şimdi video çekiyorum, sonra ilgilenirim. Şu anda neredeyiz? Evet, Kuzguncuk turumuzu tamamladık. Şu anda Nilhan Sultan Köşkü'ndeyiz. Çok nezih bir mekan. Fiyatlara gelince de
Nasıl çıkmış?
güzel de ben daha iyisini çekerim sana. Nilhan Sultan Köşkü. Fiyatlara gelince de yani diğer dış mekanlara göre gayet güzel. Gayet normal bir fiyatı var. Diğer dış mekanlara göre aşağı yukarı aynı gibi. Yani bir tık üstü de olabilir bazı ürünlerde. Ama genel olarak fiyat tarifesi olarak bence gelinmesi gereken bir yer. Zaten bardakları da çok hoşuma gitti baksana. Şu bardaktaki Osmanlı motifi çok hoşuma gitti abi.
Peki bir şey soracağım. Bu nasıl yapıyorlar ya acaba?
He?
Nasıl yapıyorlar acaba?
Onun illaki bir şeysi vardır.
Makineye girmez ki.
Dur ben şöyle biraz fotoğraf çekeceğim. Çok güzel bir mekan. Burası da internetten çok duydum. Ama bir türlü gelmek istediğim mekanlardan biriydi. Tam önümüzde de sahil var. Çekim yapamıyorum ha. Netlemiyor. Genel olarak nezih, güzel bir mekan. Nilhan Sultan Köşkü adını nereden aldığını hiç merak etmiş miydin? İyi. Ben şu anda çekim yaptığım için seyircilere bir genel kültür bilgisi olarak anlatacağım. Evet arkadaşlar. Nilhan Sultan Köşkü adını Osmanlı Sultan'dan alıyor. Yani şöyle anlatayım. Sultan II. Abdülhamit Han'ın şu anki kuşak torunu olan Şehzade Orhan'ın, cümleyi de kuramadım. Şehzade Orhan'ın kızının mekanı burası. Yani ben de zaten Osmanoğlu soylarını pek takip ettiğim için, Osmanlı tarihinde merakım olduğu için bu mekanı biliyordum. Duymuştum daha evvelden. Daha evvelden duymuştum. O yüzden çok merak ediyordum. Gelmek bugüne nasipmiş. Ve fiyatlar da genel olarak fena değil. Yani gelmenizi tavsiye ederim. Emre, sen de kameraya bir şeyler söylemek ister misin? Ben böyle öz çekim yaparken.
Ben ilk defa geldim. Bence gayet güzel bir yer.
Değil mi?
Manzarası falan da güzel.
Direkt denize bakıyor.
Evet.
Önünde boğaz. Böyle güzel bir mekan. Bunun içerisi daha güzel aslında. İçerisi çekebilsek çok daha güzel olur da. Onu da başka zaman inşallah yaparız. Böyle hoş, nezih bir mekan. Öyle bir ben bir boğaz çekim yapacağım ve çekimi sonlandıracağım.